Kırklareli Tarım ve Orman Müdürü Mehmet Aksoy, İğneada ve Kıyıköylü balıkçıların devlet desteklerinden memnun olduklarını bildirdi. Aksoy, balıkçıların Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatlarıyla bir Eylül'den itibaren Ziraat Bankası üzerinden işletme kredisi kullanmaya başladıklarını söyledi.
bir Eylül'de balıkçılık sezonunu, iki bin yirmi iki balıkçılık sezonunu açtık. Bira bismillah dedik. Teknelerimizi denize gönderdik. İnşallah bereketli bir yıl olur. Balıkçılarımız için de hayırlı bir sezon olur. Devletimiz balıkçılarımızın kredi miktarlarını arttırdı. Ziraat Bankası üzerinden tarımsal kredi olacak şekilde balıkçılarımıza da teknelerini yenilemeleri için, ağlarını yenilemeleri için, motorlarını yenilemeleri için krediler ve destekler veriyor. Aynı hayvancılıkta olduğu gibi, arıcılıkta olduğu gibi de devletimiz balıkçılarımıza büyük destekler vermeye devam ediyoruz. Avrupa'nın ikinci büyük filosu bizde, balıkçılık filosu bizde. Biz balıkçılığı çok geliştiriyoruz. Özellikle iç sularda ve aynı zamanda çiftlik balıkçılığını denizlerde devletimiz teşviklerle destekliyor. Dolayısıyla balıkçılık noktasına da devletimiz verdiği büyük desteklerin karşılığını üreticilerimizden almaya başladı.